Sürekli sen şöylesin, sen şöylesin, sen şöylesin demek insanlarda öyle olduğu inancı oluşturuyor. İnanın buna ben pek çok örnekle şahit oldum ki kendimize güvenimiz tavan yapmış olsun. En yakınlarımız ve değer verdiklerimiz bizi nasıl gördüklerini ifade ediyorlarsa kendimizi o kalıba sokmaya o kadar hazırız ki. Dediğim gibi bunun çok örneklerini gördüm. O yüzden de ben insanlık adına, insanlar olarak bizim dilimizin karşımızdakinin kendisini kötü hissetmesine, beceriksiz, değersiz, önemsiz, anlamsız gibi hissetmesine sebep olacak dilden, ateşten kaçar gibi kaçılmasını insanlık adına istirham ediyorum. Yeryüzünde Rabbimizin muhteşem dünyasında bulunuyor olmak bir ödüldür. Rabbim bu ödülün hakkını verebilmeyi nasip etsin. Ve şuna inanın ki insan iyidir, siz iyisiniz. İnsan yapma kabiliyetine ve kapasitesine sahiptir, siz yapabilirsiniz. Potansiyel değerlerinize göre, imkan durumunuza göre, sizin ulaşabileceğiniz pek çok seviyeye birileri ne derse desin yapabileceğinize inanın. Ve bu dünya bizlerle güzel. Bizler gülümsersek eşyalar bile gülümser. İçimiz rahat ve huzur içinde olursak yürüyüşümüz bile değişir. Üstümüzdeki çul olsa bile bizi rahatsız etmez. İçimizdeki huzur bizi kuşatır.
Hadis, uydurma hadis tabii. Kadına soracaksın, ne söylerse tersini yapacaksın. Peygamber böyle bir şey söyler mi ya? Peygamber ölüm anında bile demedi mi? Sizin kadınlar üzerinizde haklarınız olduğu gibi kadınların da sizin üzerinizde hakları var. Sakın kadınları incitmeyin, sakın üzmeyin. Erkekler kadınları tanımıyor, benim tespit ettiğim bir nokta var. Erkekler kadınları tanımıyor, kadınlar erkekleri tanımıyor. Hürafe dini de tamamen erkeğin lehinde din sunuyor. Tekrar ediyorum. Hürafelerle sunulan din tamamen erkeğin lehinde bir dindir.
O kadar kısa ki. Yaşarken uzun gibi geliyor insana. Ama bir de bakıyorsunuz yoldan bir cenaze arabası geçiyor. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun diyoruz. Sanki biz bunu hep başkaları için söyleyecekmişiz gibi geliyor. Tam da bunu idrak edemediğimizi düşünüyorum. Ama bir de bakacağız ki biz o tabutun içindeyiz. Rabbim imandan ayırmasın. Ve o zaman da keşke şunu da şöyle yapsaydım deme fırsatımızın kalmadığı bir zaman olacak. O zaman gelmeden şu anda ben anda yaşıyorum. Geçmişi düzeltme şansım yok. Ya da geleceği yaşayıp yaşamayacağımı da bilmiyorum. Gelecekte bir şey planlamak da güzel bir şey ama şu anda ne yaşıyorsam Geleceğe yatırım yapmak demek. Bizim zayıf noktalarımız çok. Annemizden babamızdan zayıflayarak, zayıflamış olarak aileden çıkıyoruz. Anneden sevgi görme, babadan sevgi görme, ailede şiddet gör, kimseye derdini anlatama, sürekli zayıf kal, değersizlik duygusu, kendilik algısı bozukluğu, benlik değerinin düşüklüğü hepsi bir arada. Ondan sonra hayata katıl. Hayata katıldıktan sonra bunlarla iletişim tarzı oluşturuyor insan. Ve ben bakıyorum eşler birbirinden kendilerini koruyorlar. O zaman siz bir yuva oluşturamamışsınız. Herkesin kalkanı var. Karşısındakine karşı kendisini koruyor. Eşinden kendisini koruyor size. Benim sana emanet olarak verdiğim eşe bu kadar eziyet etme hakkını nereden aldın dese ne diyeceksiniz dedim. Bunun bir cevabı var mı dedim. Artık hayattan bıkmış vaziyette. Böyle evlilik olacağına olmaz olsun deme noktasına neden getiriyorsunuz? Ve işin garibi bu noktaya geldikten sonra 180 derece değişiyorlar. Yapmadığı jestleri yapıyor, ihmal ettiği alanları toparlamaya çalışıyor. Neredeydin şimdiye kadar? Niye tükeninceye kadar bekledin? Çiçek öldükten sonra su vermek neye yarar? İnsandaki bütün ilişkiye, aile kurumuna ve birbirlerine verdiği değerleri perişan ettikten ve o ilişkiyi sürdüremeyecek hale getirdikten sonra, bunu anladıktan sonra düzelmişsin neye yarar? Vaktinde bir takım şeylerin yapılması lazım. Kim olursa olsun yanınızda vereceğiniz mutlaka bir hediyeniz olsun. Çobanın armağanı çam sakızıdır derler ve halk arasında denir ki, benim çocukluğumdan bildiğim bir atasözü. Dağdan gelenin eline bakarlar denir. Çoban dağdan geliyor ama eline bakarlar bir şey getirdi mi diye halk arasında. Öyle konuşulur. O yüzden de bir şeyler götürelim. Hiçbir şey götüremedik mi? Dışarıdan bir yoğurt alalım. Hiç yok, hiçbir şey yok. Bir karton yumurta alalım. Ne bileyim ben, bir mutfak kasesi alalım. Bir çiçek alalım ama bir şey alalım. Rızkınız birisine hediye olarak cebinizden çıksın.
Niye seversin Allah'ı demişler de. Dervişin ettiği lafa bak. Vallahi komşu kabahatimi bilmediği halde etmediği laf yok. Yaydı mahalleye, yalan yanlış bilgilerle, kendi yanlış anlamalarıyla beni yerin dibine soktu, yerdi. Halbuki Allah bütün kusurlarımı biliyor ve örtüyor. Biliyor ve örtüyor. Başka sebep.